Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün size benim için çok değerli bir arkadaşım, bir yazar arkadaşım tarafından yazılmış olan ikinci roman ile ilgili e, bir anlatımda bulunmak istiyorum. Yoğun Bakımda Umut, Rahime Kösem Alcan kitabımız bu. Kapak bu, bu şekilde. Bu arkadaşımız Antalyalı bir yazarımız, yazar arkadaşımız. Kendisi sağlıkçı, sağlıkçı olması dolayısıyla bu kitapta kısa kısa öykülere yer vermiş. Ben bu kitabı bugün aldım. Bir oturuşta bitirdim. Çok çok keyif aldım. Çok mutlu oldum. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Özellikle bu pandemi dolayına, pandemi döneminde bu olayları anlatması, e, sağlıkçı olması nedeniyle olaylara çok rahat bir şekilde hakim olup özellikle yoğun bakım ünitelerinde geçen kısa öyküler, tabii bu öyküler e, gerçek öyküler, onu da söylemekte fayda var. Çünkü e, pandemi döneminde yaşanan bütün olumsuzluklar, bu psikolojik travmalar e, çok net bir şekilde içsel bir konuşma ile birlikte bize anlatıyor. Şimdi bu kitapta Rahime Hanım'ın ikinci kitabı e, şu bakımdan çok değerli. Özellikle burada içsel konuşmaları çok net bir şekilde anlatıyor. Burada umut ikliminde umudu arayan insanların kısa hayat hikayelerini bir şekilde bize doygunluk düzeyinde, doygunluk derecesinde anlatmasıyla birlikte sade, yalın bir dil, fakat e, aynı şekilde imgelerin çok güçlü olması, imgelerle birlikte özellikle doğayı, e, hayvan e, hayvan dilini çok iyi bir şekilde anlatıyor ve e, beraberinde anlatmış olduğu her kahramanı, e, bu bir nesne olabilir, örneğin bir ağaç e, ya da bir hayvan, kendi dünyasından, kendi iç sesinden bize sesleniyor. Ve bu bununla birlikte burada özellikle ilk hikayede, ilk, ilk öyküde bir üçleme var. Orada çok dikkat edilmesi gereken bir üçleme var. Bana göre bugün Türkiye'de en iyi yazarlar arasında kanımca gösterebileceğimiz en iyi üçlemelerden biri de diyebilirim aslında. Çünkü bunu okudukça insan bunun ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Arkadaşlar, Rahime Hanım'ın özellikle yalın dili, imgelerle birlikte aslında e, Rahime Hanım'da benim görmüş olduğum en güzel özellik, bu kitapta en güzel özellik kesinlikle e, bize dil e, Dilleri dans, dil kelimelerini, o vurguları, o imgeleri dans ettirirken kesinlikle ve kesinlikle yalın ve sade bir dille anlatması kitaba ayrı bir heyecan, ayrı bir özellik kat ediyor. Bununla birlikte yoğun bakım ve e, vaka olaylarını, virüs olaylarını net bir şekilde dediğim gibi anlatıyor. Anlatıcı aslında bu öyküyü okuduğunuz vakit bu öykülerde, her bir öyküde bütünü sadece pandemi dolayı, pandemi değil. Pandeminin dışındaki olaylarda da bize en iyi şekilde anlatmış olduğu her kahramanda umudu görüyoruz. Yaşamın bize getirmiş olduğu o paradoksal çizgilerin zaman zaman dışına çıkıyoruz. Kendi iç dünyamızda manevi duygularımızı, özellikle manevi duygularımızı çok güzel bize hissettirip yaşattırıyor. Yine de benim uzun zamandan beri e, en saf ve en masum dille bize vermiş olduğu bu hikayelerde benim almış olduğum, mesela beni e, özellikle orada soba ile ilgili bizim o eski tip e, bilirsiniz sobalar e, beni çocukluğuma götürdü. O çocukluğumuzun en masum halini, en saf halini bize anlatması, inanın bende zaman zaman gözlerimin yaşarması, e, bu dedim ya hani bazı şeyler yaşanmaz. Bazı şeyler e, anlatılmaz ama birebir olayın içinde tamamen kendinizi olayın tüm hücrelerinizle birlikte içerisinde görmeniz çok farklı bir şey. E, dediğim gibi bu kitabı ben okuduktan sonra zaman zaman diyorum ya, gözlerim doluyor. Zaman zaman yine bakıyorum geriye. Peki bir otuz yıl, bir kırk yıl çocukluğumun en naif halleri gözümün önüne geliyor. Yaşamış olduğum kent, ilk doğduğum kent, ilk doğduğum mahalle, okul. Kısacası hayata dair, yaşama dair çok uzun bir süredir biliyorsunuz ben kitapları e, okuduğumda, özellikle çok sevdiğim kitaplarda tamamen bütünleşiyorum. Ve e, Rahime Kösem Alcan'a burada yine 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 çok teşekkür ediyorum. Anlatmış olduğu kitap ve burada kapakta şunu da belirtmekte fayda var. Belki size e, kapaktaki kapak fotoğrafı çok karışık gibi gelmiş olabilir. Ama e, hayat hikayelerimizin, acılarımızı, umutlarımızı, sevinçlerimizi inanın her öyküde, burada her karakterde çok güzel anlatıyor. Kitabı okuyan arkadaşlarımız bunu okuduktan sonra buradaki her resmin resmedilişini, her hikayenin buradaki resmedilişini çok net bir şekilde gözler önüne serip görebiliyor. Buradaki yazarımıza ben sonsuz teşekkür ediyorum. Yolu açık olsun. İnanıyorum ki kısa bir zaman sonra, uzun solukludur ama kısa bir zaman sonra Türkiye'de adını E, belli bir noktaya getirip belli bir noktada itibariyle iyi yazarlar arasına gireceğine inanıyorum. Sevgiler, saygılar kardeşim sana. E, arkadaşlar sizlere de e, bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Görüşmek dileğiyle.